Evet, Aslan Tarot'tan herkese günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım ki iyisinizdir. Bugün mekanımda bir değişiklik var. Bugün Mersin'e geldim. Açılımımı Mersin'den yapacağım. Güzel bir gün. Hepinize de güzel bir tatil diliyorum. Yarın hafta sonu son günümüz çünkü. Bol bol gezin, bol bol uyuyun, bol bol kendinizi rahatlatın. O enerjilerde olun yani hafta sonu hepsize mucizeler getirsin diliyorum. Arkadaşlar pazartesi günü sanırım, yok çarşamba günü güneş tutulması var. O günün enerjisine yaklaştık ve o enerjiler sıkıştırıyor olabilir. Daha önce de söyledim, kendinizi bu konuda fazla kasmayın. Çünkü sizin süreciniz sabır enerjisi süreci. Ben bugün aklımızdaki kişilere ilgili ilahi adalet gerçekleşiyor mu? Bunu görmek istiyorum. Sizler de eminim ki bu noktada görmeyi heveslisinizdir. Evet, ben niyetimi zamansız zamana alıyorum. Sizler de odaklanırsanız başlayabiliriz. Söylüyorum, soruyorum, ilahi adalet aklımızdaki kişiler için ilahi adalet gerçekleşiyor mu? Yani yaptıklarının özünü, telafisini yapacaklar mı kolektife karşı? Bir telafi olacak mı? Evet, hemen alıyoruz. Görünüyor mu arkadaşlar? Görünüyor. Objelerim de güzel. <clears throat> Şimdi arkadaşlar buradaki aklımızdaki kişiler şu an enerji olarak karanlık bir durumdalar. Karanlık enerjileri kötü, depresyon, kriz ya da bu süreçte ilerliyorlar. Nereye doğru ilerliyorlar? Bunları halletme noktasında artık akıllarını başlarına almaya başlamışlar. Nasıl oluyor bu? Bu süreci artık bakış açısını değiştirerek kendince yeni yollar bulmaya çalışan bir aklımdaki kişi var. Demek ki telafi etmeye çalışacak burada. Kıskançlık enerjisi olduğunu söylüyor. Bu kıskançlık eminim ki sizedir. Çünkü siz ondan bağımsız hareket etmeye başladınız. Siz ondan koptunuz. Ve bu anlamda bu kopuş onun işine gelmiyor diyebilirim arkadaşlar. Bu güneş dedi ki evet bu süreci iyileştirecekmiş. Diyor ki Geçmişin enerjisinden ben tecrübe sahibi oldum. O enerji bende büyük bir yara açtı ve ben sana yaptığım haksızlıkların farkındayım. Ama diyor ki bu süreci telafi edeceğim. Niye? Güneş verdi. Güneş tamamen olayları pozitif hale çevirmek. Şimdi bu kıskançlık enerjisi yüzünden sizi bilmiyor, merak ediyor ve sizden artık size doğru uzaktaysa da gelmek istiyor. Eğer ki size sahiplenemediyse geçmişte ayrılık noktasına geldiyseniz burada da diyor ki tekrardan bir düzen istiyorum seninle. Bu noktaya fazladan aile olmak istediği bir süreci eklemiş. Yani telafi edecek. İkinci versiyon burada telafi etmek adına eğer ki hayatındaki o bağımlılıklarından kopamadıysa burada artık o bağımlılıklardan kopmaktan bahsediyor. Süreci hayatında onun bir kıskançlık yüzünden çok zor durumda bırakıyor. Bir dişil enerji var. Onun hayatını kıskanan, ona farklı yönlerde engeller koyan, bu ister arkadaşı olsun, ister eşi, ister annesi, ister kız kardeşi fark etmez. Ama bunu fark etmeye başlamış hayatında ve o olayların bakış açısını artık değiştirmek adına buradan bir düzen değişikliğine gidiyor. Nereye doğru gidiyor? Size doğru tabii ki. Sizinle bir tamamlanma enerjisi. Çünkü pişman, pişman. Bu pişmanlık onun size doğru dengeyle, istikrarla bir adım atmasını sağlayacak enerji olarak. Burada telafi edecek mi? Hem de nasıl? Çünkü bu süreçten çıkıyor. Şimdiye kadar yapmadığı o eylemi yapmaya hazırlanıyor. Ama dediğim gibi şu an enerjisi böyle. Göreceğiz bakalım bu enerjiler duygu düşünceye ve eyleme yansıyacak mı? Evet. Telafisi olacak mı yaptıklarının? Kolektife bir telafide bulunacak mısın? Bir özürde, bir özür adımı var mı? Diyelim. Mesaj, ağaç ve güneş. O kadar güzel ki. Oo, bir de mercek. Zaten ben şöyle söyleyeyim, bizim kolektifin enerjisi kime baksam, ben özel danışanlarımda da bunu çok görüyorum. O yüzden zaten benim kolektifim bu ikiz ruh, ikiz alev kartlarını çok veriyor. Ve siz de bu ruh içerisinde olduğunuz bir ilişki yaşıyorsunuz. Hani bu ikiz ruh, ikiz alev enerjisi zorlu bir enerjidir arkadaşlar. Sınavlarınıza ağır verirsiniz. Sabır enerjisi bayağı uzayabilir. O yüzden bu konuda çok fazla hayıflanmayın. Öfkeye kapılmayın. Hiç gerek yok.
Yaşayacağınız şeyleri kesinlikle yaşayacaksınız yani. Burada diyor ki ben şifalandırmak istiyorum. Tekrardan köklenmek istiyorum. Evet, ben telafi edeceğim. Bununla ilgili mesajımı sana atacağım. Çünkü seninle ilgili derin bir inceleme içerisindeyim. Sen benim kopamadığımı bağsın. Seninle çok çok fazla merak ediyorum ama bir yandan da hareket ederken titiz davranmam lazım. Eskisi gibi olmaması lazım dediği bir süreci yaşıyor. Bu haberi size doğru göndermek istiyor. Çünkü siz zaten ona görünmüyor olabilirsiniz. Arkanızı dönmüş gitmiş de olabilirsiniz. Görse dahi iletişiminiz olmayabilir. Ya da net bir tavırınız olduğunu görüyordur. Şöyle şöyle geleceksin bana demişsinizdir. Aksi takdirde kabul etmiyorum demişsinizdir. O da köklenmek adına kendi şifalanmasını yapıp öyle gelecekmiş. Tabii ki telafi edecek. Bakın burada ruh eşliliği var. Birbiriyle iletişim halinde ama hava enerjisinde. Bakın mantıksal bir enerjideler. Ve iki tarafta bu anlamı mantığa geçmişler. Çünkü bir kalp acısı var. Burada bir verilen sözler tutulmaması var. Burada aldatma var, o var, bu var. Her şey olabilir. Ama işte bunları inceleme altına almış ya. Bunları düzeltme çabası olduğunu ama bunun da net bir şekilde yapmak istediğini, kararlı bir şekilde yapmak istediğini söylüyor. Sizler aktif sosyal olabilirsiniz. Öyle görüyor olabilir, mutlu görüyor olabilir. O yüzden de bu süreçte bir yıkım yaşıyor. Ya da burada üçüncü kişilerle arasında bir yıkım enerjisi var. Bu yıkım enerjisi onlarda sizi hatırlatıyor mu? Hatırlatıyor. Çünkü siz onun için sevgiyi ve şefkati anlatıyorsunuz. Burada telafi edecek mi? Tabii ki telafi edecek. Çünkü her şeyin farkında. Yaptıklarının da farkında, bağımlılıklarının da farkında. Bu konuyla ilgili bir bilgeliğe ermiş. İşte bunu da dengeye getirecek ve bir iletişim kurup bu iletişimde bakın eşit, bu iletişimde artık açık, saf, net bir paylaşım yapacak size. Hani hep dolambaçlı yollardan geliyordu ya. Artık o kadar dolambaçlı olmayacak anladığım kadarıyla. Bir de bazılarımız var aramızda. İkinci tarafın da bazı sert iletişimleri var şu anda. Bu sert iletişimler de yumuşatılacak anladığım kadarıyla. Telafi edecek mi dedim, bakın telafi edeceksiniz. Ha işte telafi etmek için bir mesaj, bir arama yapacak ve ondan sonrası gelecek. Çünkü savrulmuşsunuz bir anda. Pusulası, yönü kime doğru? Tabii ki size. Çünkü dedim ya, sizi çok fazla araştırıyor, çok fazla irdeliyor. Hayal kuruyor sizinle ilgili ama biraz da korkusu var. Tedirgin nasıl yapacağıyla ilgili. Tamam, yönünü size çevirmiş ama ikilemi var. Çünkü öylece durmuş bekliyor da sizi merak ettiği için korkuyor. Ay döngüsü.
Telafi edecek de işte bunu nasıl yapacağını bilmediği için de korkuyor arkadaş. Aynı iş yerinde çalışanlar varmış ya da daha önce çalışıyorlardı ya da hala çalışıyorlardır. Buradaki bir paylaşım, bir arada olmak, tekrar ikilemleri bitirerek bu adımı size doğru atmak. Pusulası dediğim gibi size çevrilmiş ve kesinlikle ve kesinlikle telafi etmek istiyor mu? Etmek istiyor çünkü artık korkuyor. Sizi kaybetmekten korkuyor. Öyle diyeyim. Bakalım, bakalım, bakalım. Evet. Geçmişin izleri, direnmek. Neymiş o geçmişin izleri? Ve beklemek. Bir de ahenk. Şimdi arkadaşlar burada ahenk dediğimiz şey artık akılla kalbin uyumudur. Ama burada siz varsınız. Aslında karşılıklı ne kadar uyumlu olduğunuzu fark ediyor. Bunu arkanızdan iş çevirerek belki yapıyor. Hani takip altındasınız ya. Bir şekilde oradan buradan öğreniyordur. Beklemek derken artık bu beklemeyi bitiriyor. Yeni bir başlangıçla. Direnmek derken habire olduğu yerde düşünüyor, taşınıyor, kontrol altında tutuyor ama artık direnemeyecek. Geçmişin izleri, geçmişin izleri sizsiniz. Siz onun için bir ışıktınız. Bolluğunuz, bereketiniz çoktu. Sevginiz, şefkatiniz çoktu. Koruyup kollayıcıydınız. Ha, buraya takılmış mı? Takılmış. Ama çok fazla nasıl diyeyim yaralamış sizi. Bu birinci versiyon. İkinci versiyonda da geçmişte bir travması var. Aldatılmış olabilir. Sırtından çok fazla bıçaklanmış olabilir bir enerji tarafından, bir dişil enerji tarafından, eşi olur, başkası olur bilemem. Burada bir travma yaşıyor ve o yüzden buradaki ilişkiye de direniyor. Ama bu direnme bitecek mi? Bitecek. Çünkü beklemekten sıkıldı artık. Ve burayı bitiriyor. Bir düzen değişikliğine doğru buradan hareket ediyor görünüyor. Çünkü sizinle gerçekten bir uyum içerisinde olduğunu ve size duygularını ve tutkularını sunmak adına eylem yapacağını bize burada gösteriyor. Telafi edecek mi? Tabii ki telafi edecekmiş. Evet. Devam edelim. Arkadaşlar bunlar aldatılmış da olabilirler geçmişte ya da dediğim gibi evliler onlardan çok fazla yara almışlar olabilirler. Yani bir yere bağlantılı bu. O yüzden korkuyorlar ve direniyorlar. Bu korkaklıkları geçecek mi? Geçecek çünkü sıkıldılar.
Deste kartı, Ariman, aşk var ve yatağan. Bu acı veriyor. Şu anda acı veren bir süreçten geçiyorlar. Maddi anlamda sınanıyorlar ya da kariyerle sınanıyorlar. Çok yorucu hayatları vardır şu anda. Sıkıntıları büyük ve bu da onlara acı veriyor arkadaşlar. Ortada bir aşk var. Aynı zamanda da kendilerini çok fazla kandırılmış gibi de hissediyorlar. Öyle diyeyim. Çok büyük bir desteler. Sizi boynu bükük bıraktıkları bir süreçten geçiyorlar. Ve üçüncü kişilerle ilgili bir durumu gündeme getirmişler yine aynı şekilde. Yani üçüncü kişi enerjileri bu işindeki üçüncü kişi de olabilir. Ya da hayatında bir üçüncü kişi olabilir. Burada acı çekiyor arkadaşlar. Ama sizi çok mu istiyor? İstiyor. Ve artık hayatı düzene girsin, mutlu olalım dediği bir süreçten geçiyor. Bir de ikinci versiyonda da bu üçüncü kişilerin dışında size karşı tutkuları çok fazla. Kıskançlık enerjisi çok fazla. Aşktan bahsediyoruz dedik ya. Ve hızlı bir şekilde size gelmek. Sinirli, öfkeli, kıskançlığı enerjisiyle birlikte. Aynı iş yerinde olabilirsiniz. Ya da dediğim gibi hani birilerine yardım alarak ortak tanıdıklarla size ulaşmaktan bahsediyor, görünüyor. Sizinle mutlu bir sürece geçmek için tabii ki bunu telafi edecek mi? Edecek. Bu başlangıcı yapacak mı? Yapacak. Güneş artık acılara son bulsun istiyor. Çok acı çekiyor arkadaşlar. Hem kıskanıyor, hem acı çekiyor, hem kariyeriyle ilgili sınanıyor. Öyle bir durumda kendisi. Bir de buradan alacağım. Bırakın sınansınlar iyice de. Bu noktada artık siz hayatınıza bakın. Onlar geldiği zaman siz orada olursanız kabul edersiniz. Orada değilseniz zaten hiç birlikteliğiniz yok demektir. Öyle diyelim. Yani sistem Allah ne isterse o olur. Siz hayatınıza bakın. Yük. Bakın onun sırtında bir yük var arkadaşlar. Dün de çıktı bu yük biliyorsunuz. Tükenmişlik sendromu var şu anda. Bitik durumda. Suçluluk hissediyor. Oo, müthiş bir suçluluk duygusu da var. Tabii ki. Cesarete gelecek mi? Korkak tavuk bunlar biraz. Korkak horoz, tavuk neyse artık. Siz biliyorsunuz. Burada bir cesaret var artık. Aşkta başlayabilmek adına. Çünkü suçluluk duygusuyla hareket edemiyorlar anladığım kadarıyla. Tükenmişlik sendromu bir kısır döngüye sokmuş onları ama buradan çıkıyorlar mı? Çıkıyorlar. Bu yük onlarda büyük bir endişe yaratıyor. Şimdi sizden bu dişil enerjinin yükü yüzünden gitmiş olabilirler ama gözü hep sizde. Hep sizde. Sizi çok merak ediyor. Ne yaptığınızı, ne ettiğinizi merak ediyor. Ve yaptıklarından dolayı da suçluluk hissediyor. Çünkü çok bencil bir adam ya da kadın. Burada kendine dönmüş, odaklanmış. Şimdi de burada suçluluk hissediyor. Oho, hem yap hem suçluluk hisset.
Peki önümü göremiyorum, önümü göremiyorum. Ne olacak peki bu? Ama bu süreçte eşinden dolayı önümü göremiyorum. Ne yapacak? Karar veriyormuş. Cesaretle bu adımı atacakmış size. Yani telafi adımı. Ama zaten sistem ona bu kargaşadan çıkması, bu negatiften çıkması için mücadele yeteneği veriyor. Demek ki gözü arkada olan kişi size gelip konuşmak isteyecek. Bu yükünden kurtulacaktır. Bu yük ona büyük ağırlık yapıyor şu anda. Peki hemen Rumi'den sormak istiyorum. Ben önümüzdeki hafta, bugün cuma çünkü gelenler geldi, geliyorlar da, ama hafta, önümüzdeki haftaki süreçte bu adımı atacak mısın kolektife? Telafi edecek misin? Bir özür dileyecek misin, değil mi? Siz benzeri olmayan bir bahçe gibisiniz. Burada mücadele edecekmiş. Bakın diyor ki fil olması gerekiyor artık. Hani eskiden olsa tavşanken de belki mücadele etse kazanırdı. Şimdi güçlü olmak zorunda, fil olmak zorunda yani. Çok özleyecekmiş. Tabii ki özleyecek. Ruh eşisiniz. Ne bileyim ikiz alevsiniz, ikiz ruhsunuz. Burada karmik partnersiniz. Özleyecek tabii ki. Hasret gidecek ve bu adımı size somut olarak atacakmış. Hem de sevgiyle atacak arkadaşlar. Bu hükmü sevgiyle verecek. Kendi enerjisi de bu aşkı seçerek değnek enerjisine geçiyor. Yani ateş enerjisine, tam bir eylem enerjisidir. Amacına ulaştığında da tabii ki kutlayacaksınız. Öyle bir sürece gireceksiniz. Ama aldığı şey karar sevgiyle alınıyor. Bunu da unutmayın. Bu süreci size nasıl gelir? Belki kararı ayın 20'sinde aldı. Bu süreç için şu anda yol arıyor ve kesinlikle bu noktada seçim sizden yana. Evet, güzel bir açılımdı. Telafisi var mı? Tabar, bu adam ya da bu kadın kimse bu kesinlikle ateş enerjisiyle o telafiyi yapar. Alın, kabul edin ve beğenenler beğeni butonuna tıklamayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmasın arkadaşlar. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.